Anlamı olmaz. Antrenör veya sporcu beni çalıştırıyorsa ayağıyla baldırma. Low kick biz nereye vururuz? Genelde diz kapağıyla bel arasında baldıra low kick. Bak, hafif low kick. Hop. Hiç hissettirmeden ona blok alıyorum. Ona cevap veriyorum. Çık hop. Tık. Prova gösteriyorum. Aynı ayakla blok hop. Onun bütün gücünü ve enerjisini aldım. İstediği kadar kırpman gibi. Ayağımı kırmasına gel hop. Kırışa bile çıksa onun gücünü alıyorum hop. Evet, aldım. Bütün enerjisini hop. Ve ona cevap verip aynı atak yapıyorum. Direkt kroşe, high kick. Çaprazı alıyorsun adam. Bir daha blok hop prova yapıyorum. Bak hemen hop. Düştüm. Güç burada. Direkt kroşe hop. Okey. High kick. Bir daha hop. Hop. Okey. Kessen adamın önünü. Tamam. Bırakmayacaksın. İçine düşmeyeceksin. Bir daha hop. Hop. Hemen hop. Okey. Net yaparsanız şimdi tane tane. Bir daha hop. Bam. Bıraktım. Bak hop. Güç aldım. Çıktım. Çapraz. Çapraz. Emin olacaksın, onu göreceksiniz. Prova yapalım. Kalkın hep beraber. Hazır. Hep beraber. Önce burası atak yapıyor bana. Hop, blok aldım. Tekme attım. Direkt kroşe, high kick. Okey. Evet, hocam kontrol edin.
Sağ direkt sol kroşe.
Evet.
Sağ direkt sol kroşe.
Erdal abi geldi. Gel. Blok aldı. Hop. Hemen kafaya çıkıyorum. Direkt kroşe. Tane tane. Çok sert yok.
Şimdi ben sana vuruyorum, sen blok alıyorsun.
Gel.
Evet, güzel. Şimdi sağ
Evet. Ben geliyorum.
Evet, güzel.
Sert atak yap. Hop. Bir blok aldım. 2, 3, blok al. 3,
Vur.
Gel. Tane tane. Hadi.
Güzel.
Bir daha.
Güzel. Direkt. Vur kroşe. Sağ direkt vurdun ya. Vur kroşe. Sol kroşe. Sol direkt. Vur direkt, vur kroşe. Sonra güç alıyorsun ya buradan. Hep sağ high. Sen böyle yap. Yavaş. Gel. Gel hop. Gel hop. Dön. Hey.
Evet, tekrar atıyorum.
Bu ne yaptı?